Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin setinden yeni görüntüler geldi. Sen Çal Kapımı dizisinin oyuncuları kamera arkası oldukça eğlenceli ve birbiriyle e, çok samimiler. Sen Çal Kapımı dizisinin onuncu bölümü çarşamba günü Fox T V ekranlarında seyirciyle buluşacak. Bakalım e, bizi neler bekliyor onuncu bölümde. Bildiğiniz gibi Selin ve Ferit evlenme kararı aldı. E, bakalım onuncu bölümde e, Serkan ve Eda'nın kararı ne olacak? Bu bundan sonra hayatlarına nasıl devam edecekler? Hepsini öğreneceğiz. Çarşamba günü emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.